Bu videoda iki arkadaşımla birlikte Minecraft'ta çoklu bir survival deneyimi yaşayacağız. Ve ayrıca izleyicilerimin çoğu videolarımı izleyip abone olmuyorlar. Eğer videomu beğenirseniz abone olup like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. İyi seyirler. Kerem Karaali'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Mete ile İbo ile beraber e, Ma- Minecraft e, başlıyoruz. Hadi.
Hoş geldiniz.
Of! Eşyalarım nerede benim ya?
Aldım eşyalarını İbo.
Yarım. He, buradan Of!
Eşyalarını mı aldı Mete?
Yapıyorsunuz eşyalarımı? Salın bir beni ya.
Ben bir şey yapmadım.
Ver hepsini, hepsini bana geri ver.
Ben bir şey yapmadım.
Vereceğim zaten. Ben senin şeylerini ne yapayım?
Ver lan.
Tahta. Iy, benim taş.
İbo gel soyalım Mete'yi.
Ya vurmayın!
Gel soyalım Mete'yi.
Vurmayın lan. Ya konuşmam.
Ver yarısını.
<laughs> Tamam tamam Mete gel al, veriyorum gel.
Abi verin gel.
Ya ver eşyalarımı.
Mete veriyorum.
Üç tane baltayı bana vereceksiniz.
Ya vurma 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 tamam vereceğim.
İki de benim.
Abi benim olan her şeyi verin abi.
Tamam benim senin olan ben de ben de zaten karpuzun yarısını vermedim ha. Açım tamamdır.
Bir dakika. Odunlar benim.
Alın. Her şeyinizi verdim yeter.
Yeterli. Aa, al taş baltanı. Lan benim üç tane şey baltam var.
Neyse hızlıca geçelim. Ya İbo kavga etme de.
Ya İbo cıvıtma gerçekten.
İbo'yu öldürüp bütün eşyalarımı geri alacağım İbo'ya attım. Ha tamam eşyalarımı almış tamam eşyalarımı almadım. Tamam. O zaman hadi başlayalım artık.
Bir şey söyleyeceğim. Benim eşyalarımı verin.
Ya al attım.
İbo almış. Ben bütün eşyaları attım.
Öbür hepsi benim oğlum.
Bütün taş şey, taşları falan, bütün odunları.
Ben taşları attım.
Tamam al tamam al taş yani. Zor bir şey değil kazmak.
Hı hı.
Ben yani zor bir şey değil verin.
Attım oraya.
Tamamdır. Hız şöyle kasılalım.
Tamam.
Düzgünce başlayabildik sonunda ya yemin ediyorum.
Düzgünce miydi bu? Anlamadım ama.
Ya
Oğlum kazmamı verin lan.
Ne yapıyor?
Taş
Ya ne yap?
kazma ha kazmayı çorlamış olabilirim.
kazmamı verin.
O bende kalsın.
Ya ya Kerem ver.
Ya kanka yanıma gel o zaman.
Lan bu ne?
Ne oluyor oğlum? Be, kazıyordum maden geldi. Maden buldum.
Hemen. Bu arada biri yakınımda ayo Mete A I. Bu ne yapıyor? Ya
Ne oldu?
o köm kö kömür buldum.
Ben tamir buldum sanırım.
Hı hı.
Ben, ben nereye geldim? Hiçbir şey göremiyorum.
Mete sen ne yapıyorsun?
Asılıyorum.
Okey. Ben
Kömür.
Keşke kazmamı da
ya İbo hayır çık.
Yok ya.
Çık lan yukarı doğru blok yap.
verseydiniz değil mi? Hı.
Yanlışlıkla geldim. Gel beraber.
Ya git. Alırsan hayır.
Odun ekledim. Gel odun ekledim.
Ya hayır alabilirsin hayır. Ya ya yine. Ya ne yapıyorsun?
Odunumu ver. Odunumu ver.
Tamam al. Tamam hadi yukarı çık.
Nasıl çıkacağım?
Altına blok koya koya.
Hayır bloğum yok yeterli.
Ya oğlum o bloklar neydi salak mısın?
Blok harcayamam. Mal on, on odunum var benim o kadar. Harcayamam. Böyle çıkacağım.
Ya git git.
Attım, üşeniyorum tekrar oraya gidelim.
Şu an bizi böyle aynı yerdeyiz.
Aa demir buldum.
Mete sen neredesin?
Hmm, bir yerdeyim.
Okey, o zaman yakınız.
Ha, demir buldum. Ağla, buraya baksaydın sen de demir buldun.
Bende sekiz tane demir var.
Ne yapayım?
Kanka bir time set çeksen işte.
Evet tamam, o zaman zaten yeni başladık, o yüzden sıkıntı yok.
Tamam. Ağlayın lan demir.
Aa!
Ağla.
Oy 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 oy.
Bir şey söyleyeyim. Evi ortak mı yapalım?
Evi ortak değil işte.
Gittin mi lan buradan?
Ya mal! Ya üf, gel son bir kere te son hileleri kullanıyorum.
Kanka T P T P.
Tamam tamam tamam. Sondu bu. Ama hayır ya, git oğlum madenimden.
Ha kömür. Ha alayım dur. Al, acık. Kömür lan.
Neyse tamam tamam hadi.
Ya sanki kömür böyle nadir bir şeymiş gibi bir de madeninden.
Kömür değil, demirleri, demirler, demir. Demirler önemli.
Ya burası map'teki maden ki kardeşim. Herkes alır buradan yararlanabilir.
Bu ne?
Ne oldu Mete? Ya. <laughs> Oh, İbo, İbo, İbo!
Abi çocuk öldü. Aa, oha be!
Üç tane.
Ne
Ee.
<gasps> Ben de buldum, ben de buldum kanka kanka kanka.
Ne?
Kanka.
Al hadi. Al al tamam.
Kanka yarı yarıya bölüşelim, dört tane var.
Tamam.
Kanka gel gel. Yarı yarıya bölüşelim. Gel kır ben.
Ya hepsini bir toplayalım zaten. Ya ilk başta bir, bir, ilk birlikte yaşayalım istersen, tamam mı?
Aa,
Sınırsız malzememiz olana kadar birlikte yaşayalım. Sonra şey. Ee, ana.
kanka kanka birini bana versene, birini bana versene, kazma yapacağım.
Tamam. Bir de buradan bir düzgün bir şekilde kurtulmamız lazım.
Obsidian.
Aga ne yapıyorsun, mal mısın?
Görebilir miyim yukarıyı?
Ee, sen geldin sen de. Bir yemek bulmamız lazım ki canımız yenilensin. Bir yemek bulalım.
Şey gördüm.
Ve birazcık o birazcık hızlı bir şekilde ya gece olmadan bir şey yapalım da diyorum. Hmm, anladın sen dedim. Ben bahsettim ya.
Valla burada hiç yemek olacağını zannetmiyorum.
Ya bir tane koyun buldum.
Karpuz.
Onu kestim. Şunları ısıtırız. Bir dakika, şu odunlar lazım.
Hmm, şöyle.
Ya abi ya yarım kalbim var.
Duman fırını yaptım.
Şimdi benim her birden yemeğe ihtiyacım var.
Hı hı.
üç, dört, beş, beş bloktan
Ve kanka sana ben bir tane kalkan yapacağım. Beni beni bulabilir misin yanım yani yakın yakınıma gelebilir misin?
bulan. Aa, karpuz buldum.
Şuraya düşme, dikkat et. Bir dakika, mineshaft mi var? Aa, <gasps> şuraya düşme, dikkat et. Ama dur, ta, bir fikrim var. Gelsene bu şöyle düzleyek şurayı. Cobblestone'umuz var.
Çünkü de benim sadece bende çok az taş o, taş var.
Ne? Hı hı. Ya şöyle.
Ben
E, zemin zemin bu zaten. Aslında. Ama
İkisi de
bence gerek yok, bilmiyorum. Şunları şu keseyim de be. Tamamdır. Elmasları hemen <laughs> götürmüşsün.
yani he, yok kazma yapacağım şimdi.
Al bu arada şeyi al.
Kanka yanlışlıkla bütün odunu <laughs> bütün odununda steak işte çubuk yaptım. İki steak steak iki steak çubuğumuz var.
Kamp anladım. Neyse arkadaşlar, bugün videomun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.